Sema anlat bakalım. Kameraya baksana.
Ya çok iğrencim şu anda, neyi anlatabilirim ben sana hiç bilmiyorum. Neden benim aldığım şöyle çek.
Planımızı anlatır mısın? Söyler misin ne yapacağımızı? Çok basit bir şey. İstanbul Places bıdı bıdı falan.
İçinde sadece çok güzel yerler olacak. Ben şu an siteyi yapıyorum. Siteyi yapmak için de herkese işler veriyorum.
Sen ne yapıyorsun bu projede?
Ben içeri giriyorum.
İçeri giriyor.
Mekanlar. Mek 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 mekanlar. Yine mekanlara gireceğiz.
Ve ben de mekanları arıyorum. <laughs> Ha ha.
Mekanlar gene bizden sorulacak, ne olsun?
Hmm, get sexy tonight.
Hmm, get sexy tonight.
Evet, İstanbul Places'in birinci günü böyle geçti. İlk defa üçümüz beraber çalıştık. Aynı zamanda budaviva içinde güzel gelişmeler var. Bakalım neler neler yapacağız. Bu daha ilk çalışma günümüzdü. Daha çok çalışmamız lazım.